Arkadaşlar ben Eren. Yağız. Bu ne lan? Troll Yağız.
Merhaba abi.
Yağız'da PvP çekeceğiz.
Evet.
Açar mısın beni?
Ya. Buraya kurtarma yeri yaptım ya. Geri.
Çek çek. Bir saat kıracaksın şimdi ya.
Nasıl kapladın lan altını?
Ciao. Troll çekme.
Lan.
Lan dur.
Evet.
Ya ben de ya.
Yardım et.
Lan!
Hadi kır. Al.
Tamam aldım.
Hadi kır onu. Ha.
Ya Yağız bir dur.
Hadi gel.
Öldürdün beni.
32 tane şey var. Pardon 31.
Hakkımı fulleyeceğim.
Bana da at, bana da at, bana da at.
Yağız dur chest'e.
31 tane. Bu kadar mı?
39 tane uğraşmıyorum.
Hepsini ben aldım. Vurma lan bana.
Yağız dur başlıyoruz.
Hazır hazır. Sen dur ben de yiyeyim. Dur ben yemeyeceğim. Hazır mısın? 3, 2, 1.
Lan.
Go.
Ya dur yayı almamışım, dur gözünü seveyim.
Yeah, bende çok güzel iksirler var.
Ok koymamışsın.
Dur lan yemek yiyeyim. Çakmağa hiçbir şeye gerek yok.
Çok.
Çakmak. Aha 4 tane dolduruyor zaten geri. Hazır mısın? Sen mi ben mi?
Evet. Yaya büyü basmadın değil mi? 3, 2, 1.
1, 2.
Bu vuramıyor beni ama ben de vuramıyorum. Lan! Ama aşağı düşmedim Allah. Allah şuradan düşecek ebemiz belleniyor.
Orayı bilerek yaptım.
Ya dur ben orayı kapatmak istiyorum, korktum. Ya noobsun Yağız ya, bana artistlik taslama.
Oo.
Ben gerçekten ilk defa niye vuramam?
Gel lan.
Osturuyor. Okum bitti.
Arkadaşlar kazanacağımızı bildiğiniz için.
Mal.
Şimdi yarım kalbe kadar. Ya Yağız ben bu yok dedim ama ya.
Eren bana da iksir var dedi. <laughs> Gel gel. Gel gel kaç.
Ben bunu saymıyorum ya.
Geliyorum.
Nerede?
Ah. Kaç kalbim var?
Şu anda yarım kalbe, her 1,5 kalbim kaldı.
Hadi beni vur. Beni vurur musun?
Dur.
Lan. Lan.
Kaç kalbin?
Hemen. Regeneration bastım. Yeah.
Kaç kalbin?
Full. Seni?
Oha dur. Kaç kalbin?
Oh.
Ben de söyleyeceğim.
Yarım eksik.
Yağız bana vurma.
Bana ne? Tamam vurmuyorum.
Bana vurma, ben chest'e bir tane iksir alacağım, vurma.
Tamam.
Adamsan vurma.
Tamam.
Bak vurma.
Tamam. Aa, geliyorum.
Chest'ler nerede? Bak vurma. Ya zehir yok.
Zehir yok yerimde. Lan dur hacı.
Chest'ler nerede lan?
Orada değil, burada. Eren.
Dur da seni buraya bilemiyorum.
Oh. Aa popom.
Yağız dur vurmayacağım, ben şey alacağım. Allah çarpsın vurmayacağım.
Niye uçuyor? Pumpkin pie'le vurdu.
What?
Ne oldu?
Chest'i aç.
Hadi beni bul.
Ya dur Yağız, gördüm ben seni.
Nerede?
Başlıyoruz.
Hazır mısın?
Tamam.
Hadi gel. Gel lan.
Önünde zor şey var.
Ne var?
Ay.
Zombiler var lan.
Evet.
Eren bir oğlum.
Nasıl vuruyorum? Yağız kapıyı oyundan çıkıp şey yapar mısın? Başka yok değil mi?
Yok. Yok. Hadi bana yarar. Tavşan.
Gel. Ama küçük zombi var lan arkada.
Yağız oyundan çıktım ben. Sen de şey yap. Sabah yap.
Küçük zombi vardı arkada. Şimdi oldu mu?
Evet oldu. Onu 10 yaptıysan oldu. Geliyorum.
Ölüyorum, bir kalbim var sayılmaz. Öldüm.
Tamam o zaman dur geliyorum bak. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Başladım.
Neredesin?
Bekle. Başla.
Nupi. Tabii tabii ağzımda kaçtı pardon.
Bu neydi? Dur. Vurma.
Lan diskont oldum.
Tamam tekrar gir. Oyunu aşağı indirdim.
Lan senin belanı var. Hop.
Aa.
Dur. Tabletim bak ne kaldı. Ha, tamam geldi. <laughs> Ne yapıyorsun orada ya?
Aa! Lan yoktu.
<laughs> Öldü mü?
Ölmedi.
Aa, dur suyu aldım. <laughs> Kaç kalbi?
Mustafa Seyas bastın geri zekalı.
Yağız difficulty'den çıkarır mısın?
Difficulty'de değil.
Söz ver.
Yemin ederim. Uf. Sende iksir var mı?
Ya sana inanmıyorum. Bak koştum bir şey gitmiyor.
Difficulty'de yemin ederim değil.
Zor alır mısın?
Bak!
Tamam.
Ben de sana vuracağım. Vuracağım.
Tamam vur.
Eren bir daha vuracağım. Tamam bitti.
Tamam bitti. Abi çok hızlı. Difficulty'de değil değil mi?
Difficulty'de. Acıkıyorum ben.
O kadar yemek verdim, çıkar mısın? Öyle ölmeyiz sonsuza kadar. Difficulty'de değil değil mi?
Bak!
Ha tamam. 3.
Bir dakika.
Aldın değil mi lan?
Neyi?
Difficulty.
Aldım. 3.
Niye aldın? Niye acıkmayız?
Hayır difficulty'yi almadım. Arda aldı.
Ya birazcık daha acıkmazsan ben sana soracağım bak.
Tavşan style'a.
Bak acıkmıyorum bak.
Ben acıkıyorum valla, sen koşmuyorsun.
Bana vurma.
Sorunu çözdük arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bak!
Tamam başladı diyorum.
Başlamadı. Başladı demedin. Ben de sonra iki kere oldu.
Okum bitti la. Bir oku alacağım.
Ne kadar tatlı ya. Ne kadar.
Teşekkürler ok için. Bu zaten. Acıktım nihayet. Salak su koyuyor.
Aa! Ben bile almamışım, dur.
Ya. Bana ne ben bilmem.
Ama.
Ana delo delo. Zalak koyuyor.
Ananı satayım.
<laughs> Bir noob olduğunu biliyorsun değil mi? Kaç kalbi? Ya sen gömlek olduğu için sana vuramıyorum. Ciddi misin abi? Sen bana uçurtuyorsun ya.
<laughs> Kaç kalbim var?
Vurulmuyor sana. Yaz ya.
Aha vurdum.
Kaç kalbin?
Full. 1,5 eksik.
Yemin et.
3 kalbim eksik.
Koşamıyorum.
Popona.
Sen yay mı atıyorsun?
Evet. Yay atmıyorum, ok atıyor.
Katniss yerim. Ama şey diyeyim için Katniss yemem.
Ya oralara gitmek yok. Oha daha iksiri var.
Şimdi sen beni bok öldürürsün.
Ne içti?
Öyle bir şey.
Streç mi?
Hayır. Saçmalama.
Ben de ondan vardı, içtim ben onu. Ama şu an yok.
Yağız gelir misin? Beni bok öldürürsün. Kalbim full şu anda benim.
Golden Apple yedin değil mi lan?
Hayır. Go, go Allah çarpsın.
İçti Golden Apple.
Yüz normal golden.
Arkadaşlar ne diye yorumlara yazar mısınız ya?
Yüz bir tane golden apple yedim normal. Bir de öyle bir iksir içtim ki.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun ya. Hiç abone. Aa!
Oğlum bitiyor iksirin tadı ya.
Aa!
Kaç kalbin?
Söylemem.
Beni <laughs> Oo çok yavaşladım.
Mal. Aa, 9 tane oku kaldı.
Nasıl çekiyorsunuz onu?
Yağız XC tadı bitti. <laughs> Ya tamam doldu, yeniden yapalım.
Bir kalbim var. Öldürme.
Katniss diyeceğim.
Hayır.
Golden Apple ye. Ye bu yollar çarpsın öldüreceğim ye.
Yedim.
Ya Yağız sen bir map'ten çık. Sen bir keskinlik bas.
Ha.
Yumruk bastın da vurulmuyor sana.
Bana ne? Gel öldür beni gör.
Sensin.
Videoda mı?
Evet. Video bitmiş. 12 dakika olmuş.
Hiç gözükmüyor nere. Ananı!
Yağız yıkıntı almak yok. Aldım tamam.
Aa, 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 aa. Şuradaki silahı almam lazım. Ana. Yanak.
Bana bir tuş.
Ana pazarda ananas almamı istedi.
Za.
Za.
Gelsin Yağız buraya. Yağız seni görüyorum, gel.
Eşyalarımı aldım. Nerede?
Dümdüz gel.
Kılıcım yok.
Yağız olduğun yerde dur bir.
Nerede?
Bak.
Dur beni.
Gördün mü?
Gördüm.
Gel içerideyim burada.
Ama en pazarda ananas almamı istedi. Aç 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 aç. Dur balık tutalım. Gel balık tutalım.
Yağız alır mısın şunu?
Hayır balık tutacağım.
Yağız şunu al.
Balık tutuyorum. Hayır!
Tamam al.
Aa! Bir dakika. Bir dakika abi, bir dakika bir şey yapacağım. Bir dakika abi, bir dakika abi, bir dakika abi. Bir dakika.
Kaç kaldı?
Ya! Yarım.
Allah çarpsın de.
Bir kalbim var.
Yağız çek çek çek. Yiyebilirsin. Tamam Allah çarpsın bunu.
Gel beni yakala, öldür lan beni.
Onlar beni yemez.
Oh.
Almadım itemlerini, gel.
Eren çıkak ya, ben çıkıyorum. Ah, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Abone olun.
Arkadaşlar abone olun.
Benim kanalıma da abone olun arkadaşlar. Ben fakirim ya.
Yağız'ın kanalı ismini aşağı koyabilirsem koyarım. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Ya like, 10 like gelirse çok teşekkürler.
Pop.
Yağız'ın kanalına dostlar katıl var.